Görkem'le Doğa'nın büyük kavgası artık başlamıştır. Görkem'in Doğa'yı o kadar da kolay salmayacağını hepimiz biliyoruz. Bu süreçte Doğa, Görkem'i kendi silahıyla vurmaya karar verince hepimiz şok olacağız. Doğa, Görkem'i ailesi üzerinden vuracaktır. Çünkü Görkem'in bebeğinin doğmayacağını bilen tek kişi Doğa'dır ve hastanenin kamera ve ses kayıtları da bunu kanıtlar niteliktedir. Yani Görkem buna ne kadar da izin vermeyip bu gerçeğin ortaya çıkmasını engellese de onun artık diziden ayrılma zamanı gelmiştir. Üstelik Doğa bu haberi Kıvılcım'a da yetiştirir ki Görkem'in yapacağı olası bir delilikte Kıvılcım gerçekleri Ünal ailesine söylesin diye. Bebeğinin kontrolüne gidemeyen Fatih, Görkem'den oldukça şüphelenmeye başlar ve Görkem'in artık sonunun geldiğini Fatih'ten anlayabiliriz. Üstelik Görkem'in bebeğinin düşmesi Fatih'le Doğa'nın aşkını daha da alevlendirecektir. Fatih'in çocuğunun doğmayacağını bilen Doğa artık kendini Fatih'e adamış durumdadır. Ancak Fatih bebeğinin hayatını kaybettiğinin haberini alınca aralarındaki ilişki büyük ölçüde zedelenebilir. Ancak Görkem çocuğunun düşmesinden Fatih'i sorumlu tutar. Fatih'in yüzünden düştü diyerek Ünal ailesi karşısında Fatih'e karşı büyük bir nefret oluşturur. Ancak Pembe'yi biliyoruz ki oğlunu yine satmayacak ve onun arkasında durmaya devam edecektir. Abdullah torununun doğmayacağına çok üzülmüştür. Üstelik Mary'nin de gidişiyle beraber Abdullah hepten kafayı yemeye başlar. Pembe her ne kadar Abdullah'la yakınlaşmaya çalışıp eski ilişkilerini tekrar canlandırmak istese de bu gerçekleşmeyecektir. Abdullah, Mary'yi geri eve getirecek ve altınları Nilay'ın annesinin çaldığını da kanıtlayacaktır. Ünal ailesi Nilay'ın annesini polise verecekken Nilay gerçekleri bir bir ortaya döker ve duydukları karşısında şok yaşayan Pembe ne yapacağını bilemez. Böyle bir kadının evlerinde daha fazla kalmasına tahammül edemeyen Pembe, Nilay'ın annesini evden kovacaktır.